Vay, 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 vay.
Hoş geldin Çakal Carlos.
Hoş buldum. Hayırlı olsun. Yenilemişsin yine tekneyi. Kaç model lan bu?
Ne yapacaksın lan? Satın mı alacaksın?
Nerede? Şanslı tohum değiliz oğlum biz. Şans yüzümüze gülsün de.
Her şeyi şansa bırakıyorsun hala.
Ya dur gelir gelmez kafamı ütüleme ya. Hem siz bile evlendiyseniz bu dünyada her şey mümkün kardeşim. Ulan dur ben şuna bir bakayım ya. Ben bunu bir geziyorum.
Gez gez.
Çok cool. Hayırlısı gibi. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Yolları kaptırmışız nihayet. Nazo almış maçı. Bir saatini alırım ha, iddiayı ben kazandım.
Ne iddiası lan?
Oğlum iddiaya girdik ya saatini.
Ne saati lan?
Oo, sarhoştum hatırlamıyorum kanka, yapmayacaksın değil mi?
Oğlum ölüyü diri gözü bize mi diktin?
Vay be. Lan ben böyle bir şey görmedim ya. Şu teknede, şu varlık içinde insan kuzenine saati muhabbetini yapar mı ya?
Oğlum geldiğinden beri saatten başka bir şey demiyorsun. Ne oldu sen yine paraları kasinolarda, batakhanelerde mi yedin? Saat mi sattın?
Annemin doğum gününde aldığı saat vardı ya. Artık yok. Satmak zorunda kaldım.
Kaçıncı saat oğlum bu?
Dur şimdi çekme beni buralara ya. Allah Allah. Oğlum bu tekne çok güzelmiş lan. He? Ben bunu arada alırım. E sen zaten emekliye ayrılıyorsun. Ben tadını çıkartırım bunu. Vallahi. Hem yıllarca ekmeğimizle oynadın. Bir telafisi olsun değil mi?
Ozan insan seni özledim sanıyor ya.
Bundan sonra hayatındaki tek heyecan ben ve benim yaşattıklarım olacak Mete. <laughs> Bak bir saat sözü verdin ha.
Gerizekalı. Niye? Nereden geldin lan? Ozan!
Anacığım kurtar beni.
Gelmiş. Niye haber vermiyorsun? Canım benim. Hoş geldin.
Sürpriz yaptım işte.
Ulan insan haber verir eşek sıpası.
Alan. Hoş bulduk. Yakışıklı eniştem.
Oziko bonbon. Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim sen.
Oğlum sen gitgide yakışıklı olmaya başlamışsın.
Senin gibi işte.
Doğru yoldasın, doğru yoldasın.
<laughs>
Aferin.
Aslında davul zurna lazımdı da işte iki ayağımızı bir pabuca soktu Allah'ın delileri.
Ay çok özlemişim seni.
Ben de.
Hoş geldin yavrum, hoş geldin.
Ha, ondan korkuyorum zaten.
Ozan.
Bu yakışıklı da kim?
İsteyince demek evin yolu bulunuyormuş he? Eşek sıpası.
Sen de mi Brutus?
Bana hiç haber vermiyorsun.
Ya ben sürpriz yaptım işte. Allah Allah. Nasıl gidiyor anlat bakalım.
Tam zamanında geldin, ateş hattındayım.
Rahat ol. Ben buradayım artık.
Hadi gözünüz aydın. Gözünüz aydın.
Eyvallah.
Teşekkür ederim canım.
Allah kavuşturdu.
Ay vallahi öyle oldu.
Şu uçkuru düşüğü tavlamaktan daha kolay bir şey yok biliyorsun değil mi?
Hala olur mu öyle şey? Biz neredeyse beraber büyüdük Ozan'la.
E ne olmuş yani? Naz'la Mete de beraber büyüdüler ama görüyorsun. Biraz Naz'dan örnek alsaydın şimdi yaşamıştık. Ama NATO mermer, NATO kafa.
Kim gelmiş?
Ozan.
Bana bak daha da yakışıklı olmuş bu. Şeytan tüyü var bu Ozan'da. Ay sanki bunlar bize bakar da.
Kim bakacakmış size?
Ozan gelmiş anne, biz bir merhaba diyelim. Şişt, dur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İncila? Vallahi yolda görsem tanımazdım ha. Nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İncila benim bir kahve alacağım vardı sana zahmet. Gitmeden içeyim.
En sertinden olsun İncila. Anca ayıltır. Değil mi Mete?
Aynen.
Neden ki?
Aşkım düğün telaşından uyuyamıyor. Annem de gözaltı morluklarını fark etti. Değil mi anne?
Evet.
Oziş, sen kahve ister misin?
Yok güzellik. Ben biraz uyuyacağım yoksa bugünü çıkartamam. Ama önce El Clasico hediyelerinizi vermem lazım.
Hayret. Ozan Bey'den beklenmeyen hareketler.
Aa, niye beklenmeyen hareketlermiş? Bir kere benim oğlum her zaman düşüncelidir.
Doğru.
İncila, mutfakta bir su mu versen?
Tabii.
Babacığım.
Nazcığım, Mete ile konuştun mu?
Anne, acele etme dedim.
Acele eden ben değilim, sizsiniz.
Ne oldu Filiz teyze, ne konuda?
Annem annenin dediğine takılmış. Orada yaşamayacağımızı bir anlatır mısın? Rahatlasın.
Ha, yok canım. Olur mu öyle şey?
Güzel.
Müsaadenizle. Alo. Ha aldık. Şimdi geldik başkan. Buyur.
Mete, canını sıkmak istemem ama annen doktora gitmeyi kabul etti.
Ha. Güzel haber bu.
Tek bir şartı var. Siz burada yaşarsınız.
Bir bardak daha alabilir miyim? Nasılsın? Özledin mi beni?
Herkes çok özledi.
Ama ben seni sordum.
Nasılsın?
İyiyim. Şimdi daha iyi oldum.
İncila bana da bir bardak su versene. Herkes hediyesini bekliyor içeride.
Tamam, bir iki dakika konuşuyoruz. Hep peşimde. Kıskanıyor beni.
Babam da kahve istiyor. Mete, hayırdır, ne istedin?
Mutfaktan ne istenir Filiz teyze? Dün içkiyi kaçırmışım ya, içim yandı. Su almaya geldim. Bu sefer köpüklü su olmasın İncila.
Acele et biraz.
Bak nasıl biliyor annesinin zevkini.
Çok güzel gerçekten ya.
Babacığım bu da senin.
Ah, canım benim. Neden zahmet ettin?
Ne aldın?
Ne o?
Babasının oğlu işte. <laughs>
Benim hediyem nerede?
Sen bir dur. Önce bir evlendiğinizi canlı canlı gözlerimle göreyim. Öyle.
Bahaneye bak pinti.
Bu arada ben hanginizin nikah şahidi olacağım? Eğer karar veremiyorsanız yazı tura atalım.
İşine gelmeyince nasıl değiştiriyor lafı?
Ben seni kapardım ama benimki İncila olacak.
Heyecanlandırdın kızı.
İncil'e ne alaka nikah şahidi?
Vallahi hala İncila deyince ben de orada bir dururum.
Köpüksüz olmuş bu.
Yenisini yapayım Mete Bey.
İç paşam iç, Allah Allah bir şey olmaz, yorma kızı.
Ben köpüklü içiyorum. Köpüksüz sevmiyorum, bir tane keyfim var. Neyse önemli de değil zaten. Kalkacaktık. Hadi gidelim biz koşturmalarımıza. Sen de uyu dinlen, sonra buluşuruz.
İncila hazırlan hadi. Gelirken çantamı da getir.
Ben açıldım ya. Ben de geleyim, uyumam artık.
Oğlum bir dur, bir dinlenseydin, bir yüzünü görseydin. Niye gidiyorsun hemen?
Otur be oğlum. Aa.
Çocuk doğru söylüyor. Sanki misafir mi geldi ya? Daha bol bol hasret giderirsiniz siz. Hele şu düğün meselesini bir hayırlısıyla atlatalım da. Heh, bırakın gitsin. Ozancığım, aslanım teşekkür ederim. Bana müsaade, benim biraz işim var.
Rica ederim babacığım.
Hadi size kolay gelsin, görüşürüz.
Babacığım. Peki.
Meteciğim, biraz önce cevabın havada kaldı biraz. Ben merak ediyorum oğlum. Siz nerede yaşayacaksınız?
Anne, bozuk plak gibisin.
Bebekteki ev nasıl sizin için? Yani daha doğrusu siz ne konuştunuz aranızda?
Biz bugün konuşacağız dedik de anneme bir anlatamadık.
Sen neyi anlamıyorsun kızım? Bu konunun bizi hiç ilgilendirmediğini mi düşünüyorsun gerçekten acaba? Mesela biz senin çeyizini hangi eve bırakacağız?
Ne çeyizi ya? Çeyiz mi çıktı bir de?
Naz, benimle konuşurken ifadelerine dikkat et. Ben sana bunu söyledim. Kafana göre gidip evlenebilirsin. Git nikahı bas. Beni de bu kadar tantanayla uğraştırmazsın, anladın mı?
Keşke, keşke, keşke öyle olsaydı.
Naz, beni delirtme.
Filiz.
Neden Filiz diyorsun Füsun? Her dediğime dil pabuç, sürekli kavga ediyoruz ya. Bana sabır, niye Filiz diyorsun?
Konuşacağız diyoruz, sen sorun çıkarıyorsun çünkü.
Naz bak, beni çileden çıkartma. Biz seninle bunları baş başayken konuştuk.
Filiz. Naz. Hayatım siz gidin konuşun. Sonra döner gelirsiniz. Tamam mı hayatım?
Ya benim düğünüm, benim kararım. Nerede yaşarsak yaşayacağız. Ne bu ya?
Tamam Nazcığım.
Daralttın ya.
Tamam ya, tamam. Tamam. Şimdi biz bugün zaten düğün yeri bakmaya gidecektik. O arada da biz kendi aramızda netleştiririz ne olduğunu. Dönüşte de size bildiririz. Sen de annene artık daha fazla üzerine gitme.
Mete, hadi siz çıkın gidin.
Tamam. Evet, hadi gidelim biz.
Hadi siz çıkın.
Kalk.
Hadi çıkın siz Filiz, sen de biraz sakinleş artık.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
İncila gelmedi hala.
İncila'yı ben alırım.
Ya böyle bir anneyi Naz ne yapsın?
Yani Naz ne bileyim ateşe benzine gitmesin mesela. Değil mi? Baktın kadın sinirli, üzerine gitmesen de. Ne çantaymış ya. Ne yaptınız? Çantayı baştan mı yaptınız?
Geldik oğlum işte. Hadi. Gel. Sen ne yaptın mesela ben yokken?
Bir şey yapmadım. Bildiğin şeyler.
Nasıl hiçbir şey yaptın ya? Bu durumda bir bekarlığa veda yapmıyor muyuz Mete Bey? Bir hangover olmayalım mı?
O dün olmuş olacağına. Sarhoş olup kapıma dayanmış.
Allah Allah. Niye?
Canım, sarhoş olunca insanın bastırılmış hisleri ortaya çıkar ya. Mete'nin de aşkı coşmuş herhalde.
Vay be. Bugünleri de mi görecektik? Don Juan kuzenimin hazin sonu.
Ben hazin son muyum?
Sen muhteşemin başlangıcısın Nazom. Hatta senin sayende Mete'nin teknesine de çöküyorum. E birazcık da ben takılayım değil mi? He? İncila istersen seni de götürürüm. Bırak salalım bunları biraz ya. Baş başa takılalım.
Sen kimi götürüyorsun? Nereye götürüyorsun?
Ay her şey ne güzel gidiyor tıkır tıkır. Mekan da çok içime sindi biliyor musun?
Oh. Sihirli bir eldeymiş gibi ha?
Evet.
Süper.
Kurt gibi acıktım yalnız.
İncila, sen ne yiyeceksin?
Ben aç değilim.
Olur mu canım öyle şey? Biri yer biri bakar, kıyamet bundan kopar demişler. Bak burada kılçıkta levrek lokum ya da...
Ya da antrikot sebze sote.
Menüde öyle bir şey yok ama.
Onu Mete'den yemek lazım. Artık evlenince benim için mutfağa girersin.
Ben gerçekten aç değilim.
Sen bakmıyor musun bu kıza? Ha? Bir süzülmüş.
Kuzen bilir herhalde aç olup olmadığını ya. Kaç yaşında kadın, değil mi?
Yok yok, o şimdilerde bir hasta gibi de ben onu bir vitamine başlatacağım. Olmadı doktora gideriz ama düğünden sonra işte. Bir evimize geçelim. Ha aşkım, şu ev işini bir netleştirsek mi? Nerede yaşayacağız? Hani sizin Bebek'teki ev mesela.
Yemeğimizi yiyelim önce ya.
Mete, düğün mekanında da bir geçiştirdin. Ne oluyor? Mete.
Başkan aradı. Annem doktor tedavisini kabul etmiş.
Aa.
Ama işte karşılığında da Meteler bizimle birlikte yaşasın burada demiş.
Sen ne dedin?
Ya ben herkesin sağlıklı ve sıhhatli olması ne kadar önemli diye düşünüyorum. Hani temelden başlarsak tedaviye bütün evi etkileyebilecek bir şey olacağını düşünüyorum annemin iyileşmesinin. En azından bir süre için belki denemek amacıyla. Yani tedavi bir kere başladıktan sonra. Naz?
Ne oluyor oğlum size?
Bilmiyorum abi. Ya Naz. Naz.
Naz, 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 Naz.
Ya ne var?
Ne yapayım, ne yapayım? Söyle ne yapayım?
Bak bizimkileri geçtim. O evdeki bütün kadınlar seninle evli. Sen bunun farkında mısın?
O neymiş ya?
Annem Belgin'le seni paylaşamıyor. Beni desen hiç istemiyor. O Fahri Nisa cadısı da bana sorarsan sana aşık.
Çüş.
Çüş, sana çüş. O Fahri sana çüş. O kadın var ya fesatlığın kitabını yazmış.
Tam okuma o zaman o kitabı sen de.
Ya seninle konuşulmuyor Mete. Bak o evde hepimizi bir düşün. Birazcık düşün, birazcık düşün.
Benim de en büyük fantazim değil. Ne yapayım? Ne yapayım? Annem iyileşene kadar biraz idare edeceğiz.
Yahu annemi evde görmedin mi? Ben o kadar asıp kestim evde. Niye evde bir şey söylemedin? Niye karşı çıkmadın?
Ya ne diyeyim? Kadın almış ateşe gidiyor. Ayrıca benim Füsun teyzem de sizinle beraber yaşıyor. Bir sorun mu bu? Niye bu kadar büyütüldü bu konu?
Hiç düşünmüyorsun, hiç düşünmüyorsun.
Ya ne var, ne var, ne var? Ayıp bir şey mi?
Hepimizi düşünüyorum o evde bir arada.
Tamam düşünüyorum zaten. Bir şey yok zaten bu konuda da.
İyi miyiz?
He?
İyi miyiz?
İyiyiz ya.
Hadi sen bize müsaade et, biz bir konuşalım.
Vallahi.
Halledeceğim ben, hadi.
Kardeşim benim. Sen. Hadi git ikna et Naz'ı yine. Büyütme bu kadar ya de. Kardeş kardeş otururuz de. Nasıl olsa ben de gelirim senin yanına ya. Ne var bunda de. Hı? Biliyorsun bu işleri sen. Sahtekarlıklar sende bol.
Ozan, hiç dilini yorma. Ben tükürdüğümü yalamaktan o kadar yoruldum ki.
Nazo, aklını başına topla. Krizi fırsata çevir kızım.
Ne fırsatı ya? Buna ne fırsat var?
Ya olayı yanlış değerlendiriyorsunuz. Bir defa teyzem doktora gidelim dediyse bunun dönüşü yok. Adam hazır kuyruğunu kısmış. Sen şimdi hafif yine alttan alacaksın. Diyeceksin ki benim de annemlerin çenesini kapatmam lazım. Bana düğün hediyesi bir ev alırsan ben de daha rahat konuşurum diyeceksin.
Ben ne yapayım evi?
<laughs> Ya manyak mısın kızım sen? Evi ne yapayım da? Allah Allah. Ulan ben hatun olacaktım var ya. Ya sen evi al, sıkıldığında kaçarsın. Olmadı mı? Annenlerin çenesini kapatırsın. O da mı olmadı? Satarsın parayı çatır çutur yersin. Lan o da mı yok? Bana verirsin.
Yine başladın Ozan'la.
Ya tamam şaka yapıyorum. Ama bu işin raconu bu. Biraz kanırtacaksın kızım.
Seni hiç anlamıyorum.
Beni anlamıyorsun.
Ay seni gerçekten anlamıyorum. Niye bu kadar büyütüyorsun?
Neyi büyütüyorum ya?
Naz'ın dediğini niye yapmıyorsun? Niye istediğini yapmıyorsun? Sen Naz'ı kırmak istemezsin Mete. Hatta bunun için bu kadar bulunması zor bir kimyadan, güzel bir birliktelikten sen vazgeçmedin mi? Sırf ona bağlılığın yüzünden.
Sen şimdi Naz'ımın kolları oldun bana karşı. Onun iyiliğini düşünüyorsun yani.
Aynen öyle. Tıpkı senin gibi.
Benim gibi. Ben senin gibi arkasından iş çevirmiyorum. Neysem oyum.
Pardon, pardon, çok pardon. Ya bütün bunları ben tek başıma yaşamıştım, pardon. Nişanlandıktan sonra da peşinde koşan sen değildin, pardon.
Naz'ın o kadar zamandır yanındasın. Bizi iyi biliyorsundur. Ben ikiyüzlülük yapmadım. O beni iyi biliyor. Ama sen?
Ben? Ama ben ne? Hı.
Sen bu işlerde çok iyisin canım. Naz'a yakınmış gibi davranıp benimle olursun. Kuzenime göz koyarsın. Çevren yavaş yavaş genişliyor maşallah.
Ne diyorsun sen ya? Ne demek o? Sen ne diyorsun? Sen beni ne sanıyorsun?
Söyleyeyim mi ne sandım?
Söyle.
Söylemeyeyim istersen.
Söyle. Söylesene. Sen daha ne kadar canımı acıtabilirsin? Söyle.
Ha, senin canın acıyor yani şu anda. Hiç sanmıyorum. Ama acıyorsa da bu daha hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil canım. Öyle bir acıtacağım ki göreceksin sen acı neymiş.
Kuzen. Hadi biraz yumuşattım. Sahne senin.
Beraber şey yapsaydık.
Oğlum saçmalama hadi.
Öyle mi?
Oğlum hadi.
Tamam.
Güzellik. Ne oldu? Ağladın mı sen?
Yok. Kirpiğim battı da.
Dur, dur ben bir bakayım.
Çıktı çıktı.
Hayatım. Ne diyorsun?
Tamam. Tamam, Allah kahretsin, buna da tamam Mete. Ama bu sefer iki şartım var benim.
Neymiş şartların?
Birincisi, o evde beni ezdirmeyeceksin.
<laughs> Kızım onu kim başarabilir zaten ya? Sen kendini ezdirir misin? Allah oradakilere sabır versin.
İkincisi, bana bir ev alacaksın. İstediğim yerden, benim üzerime.
Ev nereden çıktı ya şimdi?
Canım rezidans çekti.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır, çok ciddiyim ya. Annemin bana söylediklerini duymadın mı? Bizim zaten evimiz var diyeceğim. Oraya şimdilik gidiyoruz diyeceğim. Birazcık beni düşün Mete ya.
Tamam. Tamam.
O zaman ben sana istediğim eve atarım.
Tamam abartma ama.
Söz veremem canım. Ama bundan en çok sen pişman olacaksın. O kadar arada kalacaksın ki.
Arada kalmak bizim atasporumuz kızım.
Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim Mete.
Ne olacak mesela?
Anlarsın yakında. İştahım kaçtı. Yukarıdakileri al gel hadi. Arabadayım ben.
Başımıza iş aldık abi.
Bak bir kalkan söyleyelim. Parmaklarını yersin. Yanında da bir salata. Belki bir şeyler içeriz ha?
Ne yaptınız? Sipariş vermediniz mi?
Yok, daha vermedik.
İyi hadi gidelim. Naz'ın iştahı kaçtı biraz.
E tamam siz gidin biz yer geliriz.
Yok ya sen de Naz'a bir bak istiyorsan. Hadi biz de gidelim abi. Hadi oğlum gidelim biz de. Yürü.
Tamam. Ya tamam. Şu kına muhabbeti geçsin ben arayacağım seni. Tamam. Hadi öpüyorum. Oğlum bir evle kurtuldun işte. Bitti gitti, asma suratını. Şükret. Allah Allah, Naz bu. Dolmuş demek ki. Bırak. Bir bileti kessin, rahatlasın, atsın gazını. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence ucuz yırttın ha. Kabul etmeye de bilirdin. Ne istiyorsa ver kurtul.
Naz okey zaten canım. Dedem şey.
Oğlum edersin onu da ikna ya. Yoksa oturmam dersin. Seni onlar zorlamıyor mu oğlum buna? Paşa paşa ödeyecekler. Serveti Fahri paçozunu yedirirken iyi. He, biz bir şey isteyince her şeye yok. Yapma ya, ne münasebet.
Ozan senin okul ne zaman bitiyor ya?
Bu sene zor da seneye kesin biter. Sana ne diyeceğim? Ben giderken bu İncila'yı da mı götürsem ha? Ne diyorsun? Nazo'yu ikna edebilir miyiz?
Ne alaka ya?
Ya işte hem sebep olur, kızı dünyaya açarız. Hem de 3-5 ay takılır ben de oğlum, bana da iyi gelir. Oğlum çok sıkıldım lan bu yabancı kızlardan. Türk kızları bir başka oluyor biliyorsun. Oğlum bir de bu İncila'ya ne olmuş lan böyle?
Ne olmuş?
Oğlum fena bir şey olmuş. Ben şimdi Naz'ı darlayamıyorum da. Düğün telaşında falan filan ben her türlü sıyıracağım onu.
Lan her kuş bir leylek kaldı. Ne istiyorsun lan elin garibanından?
<laughs> Allah bırak. Ne garibanı. Ben bunları gözünden tanırım. Bunlar böyle masum gariban gözükürler. İlk gecede biliyor musun? Ya bir bakmışsın yataktasın. Şok olursun lan, bu kadar mı dersin? Şapşal ederler adamı. Hatta bazı kerizler çıkar. Bunlara aşık da olur biliyor musun? <laughs> Ulan çok güzeldi. Çok masumdu. Yani yersen temiz aşk. E'si ne masumu? Asıl şeytan bunlar. Ulan o İncila var ya, yılan lan o yılan. Görmüyor musun gözleri fıldır fıldır bakıyor. Ben de kime ne anlatıyorum ya. Lan sen zaten biliyorsun bunları.
Ayıp ayıp. Elin gariban kızına günah bir kere.
<laughs> Allah Allah, hala gariban diyor ya. Tamam, tamam anlaşıldı. Denemesi bedava. Ben sana göstereceğim. Bakalım benim dediğim gibi yılan mı? Senin dediğin gibi gariban mı? Ben sana tane tane anlatacağım. Merak etme. Oğlum yiyecek bir şey yok mu ya?
Ne bileyim lan, git bak işte.
Kaptan. Bir kayıntı yok mu ya?
Bir de bu çıktı. Vallahi billahi paran var huzurlusun sanıyorlar ya.